İyi günler Sayın
8 haftadır oynanan maçların sonucunda finale kalan Gazelli ve Tüfekçi Konak takımlarının final maçı Hasanpaşa'da oynandı.
Gazelli final maçında karşı karşıya.
Kıran kırana geçen maçta Tüfekçi Konak 1-0 öne geçerken her iki takım da ilk yarıda birer penaltıdan yararlanamadı.
Sağ çaprazdan gidiyor. Ceza sahası içine girmek üzere. Girdi ceza sahası içine. Son evet. Ve gol. Ve gol. Tüfekçi Konak. 34. dakikada Cihat'ın attığı golle 1-0 öne geçiyor ama golde İzzet'in payı çok büyük.
İlk yarı 1-0 Tüfekçi Konak'ın üstünlüğüyle bittiği maçta ikinci yarı Gazelli eşitliği sağladı ve maç 1-1 berabere bitti.
Yerde kaldı. Sert bir hareket. Hakem oyunu devam ettirdi. Bu arada topu dışarı attılar.
Kalecilerin penaltı atışlarında devleştiği maçta Gazelli seri penaltılarda maçı 4-3 kazanarak turnuvanın şampiyonu oldu.
Geldi. Vurdu ve kupa Gazelli'nin. Vurdu ve kupa Gazelli'nin. Şu an büyük bir sevinç var. Kupa Gazelli'nin. Şampiyon Gazelli. Hasanpaşa turnuvasında şampiyon Gazelli sayın seyirciler.
Şampiyon takımın kupasını ise İnegöl Belediye Başkan Yardımcısı Alper Taban verdi.